Arkadaşlar, az önceki şu şu noktadan şu parça çıktı. Bu parça ne diyeceksiniz? Bilmeyen arkadaş için söylüyorum. Bu konglomera diye geçer ve oluşumu bu. Yani taze olmuş bu daha. Yeni pişmiş fırından. Biz de çıkardık. O yüzden ilgi dikkatimi çekti. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Bu konglomeranın konglomeranın başlangıcı. Bu şekilde taşlar suyun, derenin dibinde, derenin diplerinde kaynaşa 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 sanki harçla yapışmış gibi zamanla e, bu şekilde e, bu hale geliyor. Bunların daha büyükleri var mesela şurada. Mesela bu da bir konglomera. Aynı şekilde birleşmişler zamanında yüzlerce yıl, binlerce yıl kaynaşmış, harç gibi kemikleşmiş. Bu da bunun taze oluşumu. Taze, yeni çıktı fırından. Mesela bu da konglomera diye geçer bunlar.